Peki Tarhana Osman e, yaptığı iyilikler karşısında adaletsiz ve e, adaletsiz bir biçimde yalnızlık cezasına bir nevi çarptırılmış. Şey demek mümkün mü yani? Dünya daha çok adaletsizlik üstüne mi kurulu?
Adaletsizlik kolay.
Evet.
Kötülük kolay.
Evet.
Ee, zahmetsiz.
Zahmetsiz. Ucuz.
Ee, ve yani kötüler kendilerini daha iyi hissediyorlar. Çünkü kötülük yapmak kolay ve verdiğiniz zararı görüyorsunuz. Ee, kendilerini daha iyi hissediyorlar. Ee, geçenlerde bir toplantıda söz konusu oldu. Yani işte e, vicdan rahat uyutur diye. Hayır, vicdan <laughs> rahatsız eder. <laughs> Rahat uyutmaz.
Vicdan trankilizan bir şey değil ki yani, o aksine bağırıp durur hep.
<laughs> Değil ha. Şimdi işte zaten aydınlar da toplumun vicdanı.
Hmm.
Şimdi onların da toplumu rahatsız etmesi gerekiyor. Ee, toplumu e, rahatsız etmeyen insanlara, e, yani güçsüzden yana değil güçlüden yana olanlara, e, ezilenden yana değil e, e, ezenden yana olanlara da aydın denmiyor.
Uyandırmadan yürüyenlere
Yani entelektüel olabilir ama aydın denmiyor.
denmiyor.
Aydının toplumu rahatsız etmesi beklenir.
Ne?
E, bize uymayabilir ama ona izin vermek gerekiyor. Çünkü her türlü gelişme, yani kadınların oy hakkından tutun da köleliğin kaldırılmasına kadar, yani ben hani siyasi bir noktaya getirmemek için Türkiye'den örnek vermek istemiyorum. Bütün büyük değişiklikler e, toplumda rahatsızlık yaratan aydınlar sebebiyle olmuş ve e, konstitüsyonu, anayasayı, ya, temel yasaları e, değişilmesine e, sağlamışlardır e, ve birlikte yaşama kültürünü geliştirmişlerdir.
Yaratarak, evet. Çok sonra benimsenmiş, fazileti anlaşılmış. Birlikte yaşama kültürünü, değil mi? Ee, sevdiğim kitabınız e, Hayatın Hakkını Vermek. Ne, ne dersiniz? Siz verdiniz mi? Kendi payınıza ne dersiniz?
Şimdi e, bence hayatın hakkını vermek, bu da çok sorulan sorulardan biri. Hakkı verilmiş bir hayat nasıl olur diye.
Kitabın hakkı verilmiş çünkü on senede yazılmış. Doğru mu?
Doğru, hakikaten öyle. Ee, yani bu çok kişisel bir soru olarak görüyorum bunu.
Tabii tabii.
Ee, kendi adıma cevabı bir, e, bir kere anlamlı bir üretim içinde olmak, e, anlam duygusu veren sağlıklı bir ilişki içinde olmak ve kendini e, aşan bir amaca hizmet etmek.
Evet, bu çok önemli. Kendini aşan iş.
E, şimdi kendini aşan amaç tarafı teolojik yolla olabilir. E, Teolojik olmayan yollu olabilir. Yani din dışı yollu olabilir. Dinsiz değil ama din, din dışı yollu olabilir.
Ama gayret yani, değil mi?
O da e, sizde olanı sizde olmayanlara ulaştırmak. Bu zamanınızın ve paranızın bir bölümünü e, kendi dışınızdaki bir amaca vermenizdir.
Feda.
Bu dağa taşa, yani canlı bile olması gerekmez. Bir katkı sağlamak olabilir. Canlılara olabilir, köpeklere, hayvanlara, ağaçlara, bitkilere, göçmenlere, kadınlara, çocuklara olabilir.
Bir adanmışlık değil mi?
Evet, yani ben yaptığım işlerin, profesyonel olarak verdiğim hizmetin yüzde yirmi beşini sosyal sorumluluk çerçevesi içinde yapıyorum. Her sene. Bizim şirketimiz gelirinin en az yüzde beşini bu tür çalışmalara harcıyor, ayırıyor. Dolayısıyla yani bu benim adıma hakkı verilmiş bir hayat yolundaki söylediğim bu üç, üç, üç yeni birleştirmek oluyor.
Yaşarken vakfımı kurdum diyorsunuz yani.
Kendi adıma e, yani hayat sofrasından tok kalkacağımı söyleyebilirim.
Çok güzel.
Gözüm arkada hiçbir şey yok. Çünkü ölüm korkusu büyük ölçüde yaşanmamış hayatlarla ilgili hesaplaşmalar, eksiklerle ilgili hesaplaşmalar.
Eksiklerle ilgilidir.
Hiç öyle bir hesaplaşmam yok. Dolayısıyla yani önden gidersem eşimi yalnız bırakmaktan başka hiç gözüm arkada kalacak bir şey yoktur. Çocuklarım adına da onlar da hayatlarını kurdular, yollarına devam ediyorlar. Torunlar da artık onların kontrolünde. Biz de onların hayatlarına yapabileceğimiz katkıyı yapıyoruz. Benim açımdan yani hayat muhasebesi böyle. Ee, sizinki ara toplam, benimki biraz son toplam.
<laughs> Yok, olur mu canım? Siz de ara toplamdasınız da. Yok, e, şeye çok katılıyorum. İlk zamanlar biraz güldük ama e, altmışlı yaşlardan itibaren orta yaşın başladığını e, öne süren son önermeler. Başta biraz küçümser gibi oldum ama sonra kendim de galiba elli dokuz altmışa dayanınca çok hoşuma gitmeye başladı.
<laughs> Gelince yine.
Biz daha genciz. <laughs>
Şimdi şöyle, yani e, yediğimiz hiçbir şey organik değil. Çok ultra e, e, işlenmiş endüstriyel ürünler yiyoruz.
Değil, evet.
O, işte pestisitler vesaire. Ancak bin dokuz yüz yılında ortalama hayat otuz beş, bin dokuz yüz yirmide yirmi beş, savaş ve pandemi sebebiyle.
Evet. Evet.
bin dokuz yüz ellide elli, altmışta altmış. Bugün bu kadar kötü besleniyoruz falan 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 da kadınlarda seksen bir seksen iki, erkeklerde yetmiş yedi, yetmiş yedi.
Rağmen erkeklerde yetmiş. Evet. yetmiş yedi mi?
Evet. Dolayısıyla yani bu sonuçlar nasıl ortaya çıkıyor?
Evet.
Bu sonuçlar nasıl ortaya çıkıyor? Ee, Ve sahip olduklarımızın kıymetini bilmemiz değerli diye düşünüyorum.
Bilmemiz.
Çünkü eğer bütün risklerine rağmen içinde bulunduğumuz dönemin başta iklim krizi olmak üzere e, geçmişle kıyaslanmayacak kadar eğer Gazze'de değilsek, e, Sudan, Yemen'de ve Ukrayna'da değilsek dünyanın en barışçı ve en müreffeh döneminde yaşıyoruz.
Evet. Sudan değilsek.
Halimize şükredelim anlamında değil ama sahip olduklarımızın farkında olalım anlamında bunu söylüyorum.
Hmm.
Geçmişe dönük anlamsız ve gerçekçi olmayan bir özlem var.
Hmm. Nostalji çok size göre değil.
Bana göre değil değil, yani verilere baktığınız zaman e, somut verilerden yola çıktığımız bu.
Veriler ortada, evet. Evet.
İnsanların geçmişe özlemi, geçmişteki hayallerine, tasavvurlarına olan özlem. Eğer kişisel geçmişlerini özlüyorlarsa, bin dokuz yüz şu tarihler şöyleydi, o o tarihteki kendi duygusu.
Evet.
Bilmediği geçen yüzyıllara öykünüyorsa, özlüyorsa bu e, komik, o, o koşulları insanlar bilseler, sarayda padişahın bile hayatı garanti değil, sürekli endişe ve korku içinde.
Harika konuştunuz. Çok teşekkür ederim. Ee, siz, si,
Yani dünyayı güzelleştirmek için, izin verirseniz şunu söyleyeyim.
lütfen.
Dünyayı güzelleştirmek için arzu nesnelerine, ihtiyacımız olmayan şeylere yaptığımız yatırımlar yerine sanata, felsefeye, edebiyata yatırım yapmanın gerekli olduğunu düşünüyorum.
Yatırım.
Ee, özellikle de soyut sanata. Çünkü soyut, e, soyut sanat size bir rehber olduğu zaman, e, anlattığı zaman hiç böyle düşünmemiştim dedirtecek olan şeyler var.
Soyutlamak, evet.
İşte hiç böyle düşünmemiştim demeye başladığınız zaman empatinin zirvesine çıkıyorsunuz.
Daha analitik oluyorsunuz. Daha tabii ki.
Yani sadece duyguda değil, düşüncede de bir birlik sağlıyorsunuz ve bu aslında daha doyumlu bir hayat yaşamanın yolu oluyor.
C'de de. Genç kuşaklar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Genç kuşaklar için bir bölümünden
Tehlikeli bir soru soruyorum. Bak hocam dikkatli cevap ver, kavga çıkarmadan bitirelim.
e, genç kuşaklar için düşündüğüm bir bölümünden olağanüstü um- umutluyum. Olağanüstü umutluyum. En çok da yurt dışına gitmeyi başaranlardan umutluyum. Geriye dönmeleri kay- kaydıyla. Çünkü böyle niye yurt dışına gidiyor, işte iyi okullarda okuyanlar diye bir eğilim var. Bence yurt dışına gitmeliler ama e, bu toprağa borçlu olduklarını unutmamalılar. Hiçbir bitki kendi toprağının dışında tam potansiyeline ulaşamaz.
Yeterince gelişmez.
Eğer Acemoğlu gibi, işte eğer e, e, Aziz Sancar gibi, e, Türeci çifti gibi istisnai bir özelliği yoksa bu memlekette Bir somebody'dir, birisidir. Oralarda nobody'dir.
Tamam.
Herhangi birisidir.
Buna gerçekten katılıyorum ama toprağın da biraz çağırması lazım.
Toprağında çağıracak koşulları hazırlaması lazım.
Hazırlaması lazım.